Üf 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 üf.
Oha gidiyor.
Şuna bak. <laughs> Kollara bak.
Gider.
Vallahi gider. Kim tutacak şimdi onu?
Lan.
<laughs> Abi.
Ana vallahi gidiyor.
Gider.
Aha gitti.
Sen bırak. Ana gidiyor. Oha. Dur <laughs> tutamıyorum. <laughs> Süper ya.
Diyor.
Of of. Gene aynısından ha. Allah Allah. Üstteki oltadan kurtuldu, alttakine takıldı bu sefer de. Aç abi, ben direkt atayım onu. Basketim fena değildir. Şimdi konuştum girmez ama. Oh!
Ne yaptın ya?
Yuh!
Abi iğnelerim nasıl ama ya?
Oltaya takıldı. <laughs> Havada oltaya takıldı.
Ya arkadaş. Ne güzel de o iğneyi de oltayı da yerinde diyor.
Abi nasıl kaptı ya? Yine bir cumartesi sabahı. Yine Cumhur Kaptan Fatih ve ben. <laughs> Urla'da balık avındayız. Tam karşımızda bir balıkçı teknesi. Sanırım geceden attığı ağlarını şu an topluyor. Yanında da martılar. Onlar da balık peşindeler. Günün en güzel saatleri bu güneşin doğuşuna yakın saatler bence. Ama hepimiz bu anı kaçırıyoruz. Arada böyle biz yakalayabiliyoruz tabii ki. O bakımdan çok şanslıyız. Güneş doğmak üzere. Sanırım bir 5-10 dakikaya kadar güneş doğar. Hava muhteşem. Hava o kadar berrak ki bakın uçağın bıraktığı izi bile çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Güneşin doğuş anı arkadaşlar. 12 Şubat 2022. Bugün aynı zamanda benim doğum günüm. Doğum günümde çok güzel bir hava bizi karşıladı. İnşallah balık avımız da bu şekilde güzel geçerse bana güzel bir armağan olmuş olacak bugün. Bir taraftan doğan güneş, yukarıda uçakların bıraktığı izler, karşıda atanın üzerinde uçan martılar, teknede heyecanla av zamanını bekleyen Fatih, meramıza doğru hızla yol alan kaptanımız Cumhur gayet ciddi bir şekilde ve sanırım meramıza da yaklaşmak üzereyiz. Ben de ısparoz olduğunu tahmin ediyorum ama şu an aynı hissiyat içindeyim. <laughs> Alıcı güzel aldılar, gelişi berbat. Ha, gelirken bir kafa vursa güzel balık diyeceğim ama kafa vurmadığı için yine ısparoz olduğunu düşünüyorum. Ya da iki tane ısparoz, evet. Az mercan mı aldın yoksa az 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 az.
Oo.
<laughs> Kırmızı ışık yanıyor mu?
<laughs>
<laughs>
Geliyor.
Süper ya.
İyi haydi bakalım. Sanki bugün senin günün gibi.
Oo. İyi, aynen.
Ben şey yaptım ha.
Zaten var ya, dedim ya, Cumhur'un sesi çıkmıyor.
Oo gel gel bunu da çek, bunu da çek.
<laughs> Anladım zaten ben yine.
Oo Cumhur vallahi iyi işi biliyorsun ha bak. Kayalığın üstüne getirdik.
Evet ya, süper.
Güzel güzel.
Vuruş güzel mi?
Ya geliyor, kafalı geliyor.
Kafa atıyor. Süper.
Ya tam nokta kayayı
Helal Cumhur Kaptan be.
Vallahi ama. Abi yok, ip takacaktım vazgeçtim. Direkt atıyorum.
Oo.
<laughs> Vallahi ama.
Üstad bugün sizin gününüz olsun ama onu isterim. Lan bu ne ya?
Hadi.
<laughs> Ama kafalı geldi abi ya.
Olsun. Ama gelir. Güzel abi. Yani o irilik de fena değil şey. Fatih.
Fena değil tabii de.
Evet. Sonunda mercanımı aldım. Hadi bakalım. Evet ya, bir de üst. Aynen. En üstüne atlamış ve sülüne atlamış. Alttaki ısparoz, üstteki erkek mercan. Ha şu. İyi erkek mercan alınır. Bakayım şöyle. Güzel. Olsun. En azından mercan olduğunu gördük abi. Ama düşündüğüm kadar büyük değil herhalde. Fazla mı tepki verdi? <laughs> Tahmin ettim gelirken zaten.
Ya bende de oldu birkaç kez ara.
Allah belanı versin. Nasıl? Kafa bayağı iyi mi?
Ara ara ya.
Ararım at. Oo. Lidak olmasın. Of of. Gene aynısından ha. Cumhur. <laughs> Anlaşıldı bugün.
Bu işin ustasıyız ya.
Aynen aynen.
Bugün de mi tutmayan var yani?
Hemen.
Sırayla ya işte.
Hemen. Cumhur'a cevap vermem lazım.
Da neresine yutmuş bu ya?
Güzel. Evet, mercanı aldı.
Ama küçük. Neyse.
Şöyle yakından çekelim şey.
Üstad çekme küçük ya.
Güzel. Güzel güzel, iyi abi. Niye? Oldukça güzel duruyordu. Allah Allah.
Eşek ısparası.
Ben mercan olduğuna inandım bunun. Evet.
Mercan mı?
Ama yani hep bu boyda geliyor abi ya.
Gayet güzel. Şık. Aha. Bende de başladı vuruş. Evet. Aha. Hadi bakalım. Boyu büyütelim o zaman.
Yarışalım mı? Bekleyeyim mi?
Dur dur, beklet beklet.
Bekleyeyim mi?
Beklet tamam. Ulan şimdi ısparoz geliyormuş var ya. <laughs> Rezil oluruz ma o kadar laftan sonra.
Yan yana bile geçti. Ya yine şeye geldi ya.
Aa, olsun.
Evet.
Karagöz. Bunları yarıştırmayalım. Şimdi bunlar cinsleri farklı. Ha iyiymiş be. Fena değil. Baksana. <clears throat> Ha bu benim üçüncü balığımdı. Evet. Bak unuttum onu. Zıp zıp zıplıyor. İlk ısparozdu, sonra mercan, şimdi de karagöz çektim. Karagöz 3 oldu. Diyelim. Karagözüm çingenem mi diyorsun? O şarkıyı mı söyleyeyim şimdi?
Evet.
Becerebilsem bir de şarkı söylemesini. Yok ki. Yok ki öyle beceri. Sen söyle abi, senden çekelim ya.
Bu da.
Oh, sakın! Vazgeçtim. Lütfen. <laughs> Fatih lütfen. Allah aman. Ya şunlar bir tık daha iri gelse aslında var ya. Güzel olacak da. Bu normal yani, karar. Isparoz olduğu da gelişinden belliydi yani. Bakalım. Seni martılara yem yapacağız. Kusura bakmıyorsun artık. Doğanın kanunu bu. Gel. Gel bakalım bak. Gel.
Aha geldi.
Havada kapıyorsun bak. Abicim havada kapsana şunu ya.
Kapamadı değil mi?
Aldı aldı.
Aldı.
Gene mi ısparozsun abicim ya? Yapmayın artık ya. Vallahi bak hepinizi martılar atacağım ama ha.
Ulan gelin abiler. Gelin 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 gelin. Toplaşın. Martılar yaklaşın bak. Büyük bir lokma geliyor size. Pişt, pişt, pişt. Gel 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 gel. Havada mı? Havada mı? Abi kaçırdım be. Bu sefer kaçırdı vallahi. <laughs>
Martıları çektin mi?
Çekiyorum. Aynen. <laughs> Bu sefer <laughs> balık uyanık çıktı. Hemen dipledi. Aa, bu ne lan?
Şimdi <laughs> ilk defa ister değil mi?
Aa, istavrit.
Ha, ben de şey yapmadım. Duruma göre bir ara ben de bayağıdır artık mezata gitmiyorum.
Ya şunu hem şeylere atayım.
Mezata
İyi olur. Bir benim niyetim var.
çekebiliriz.
Gideceğim zaten aynen.
Yani gidersek de şeyi seviyorum ben.
Gel. Allah.
Hani çok erken değil.
Gel bakalım, bak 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 bak.
Hatta oğlan tarzını yapabiliriz.
Oğlum gelsene. Hah. Gel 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 gel. Bak. Bak bak şimdi havada kapıyorsun bak. Gel gel gel. Şimdi. Abicim geç kalıyorsun ya. Aldı mı?
Yok. Sanki alamadım.
Ben daha ne yapayım sana ya? İri ısparoz ha. Isparozlar iri ya. Şimdi atsam bir türlü, atmasam bir türlü onu ya. Onu alırsın sen. Değil mi? Bir görsün önce bir.
Direkt ağzına ver.
Gel bili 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 de. <laughs> Ya martılar nasıl çağrılır abi? Aa, nasıl bayağı, bayağı ağır. 2-3 kilo vardır.
2 kilo var yani.
Çok rahat. İnşallah bırakmaz da. İyi sağlam geçmiş gibi duruyor. Ha?
Ya geliyor ama.
<clears throat> Evet.
Ha, bırakıyor gibi.
Ne?
He?
Bırakmaz ya. Şu an bir ahtapot çekiyoruz.
Şu anda hala şey yapıyor da hareket.
Bakalım inşallah tekneye alırız.
Geliyor geliyor. Gördüm.
Oldukça da ağır olduğunu düşünüyoruz.
Vallahi küçük de değil.
Oo, bayağı büyük.
Vallahi.
Bayağı büyük. 3 kilo var o.
Harika harika.
Aman ha. Şey Fatih, alttan en altına sok. En alttan kepçele. Üzerine gösterme. Yüzünü gösterme. Alttan. Hah. Alttan. Oo, devasa.
Bak geri
Vallahi çok güzel ya.
Çok 3 kilo en az.
bakalım.
<laughs>
Evet, ahtapotumuzu da aldık.
Vay be. <laughs>
Abi şu rengi.
Benim o, benim.
Abi.
<laughs> Benim o.
Kurban için herhalde ben yaparım da seni bıçaktırıyor mu?
Evet.
Ama onu kameradan keserim abi.
Bıçak şurada işte.
Çok vahşice ya.
Ama rengi çok
Evet, güzel ama.
Getir getir şuraya.
güzel ya.
Evet.
Çok güzel bir de
Harika bir rengi var.
Bunu salayım geriye.
He?
bir şey
<laughs>
Abi hayır bak.
2 kilonun üzerinde banko, değil mi?
Var 2 kilo üzerinde.
Cumhur, burada emeğim var abi.
Hatta 3 bile var. Dur.
Bunu mangalını birlikte yapacağız abi.
Cumhur dur.
Ne? Ben evde yapacağım bunu.
Oo.
Ya Cumhur ya.
Cumhur şuraya getirsene şunu bir
Çıkartalım mı?
Ya şuna bak ya.
çıkartalım ya şuraya.
Yapılır mı abi bu ya?
Ya üstad bir ahtapot tutuyorum hemen ortak çıkıyor, yancı çıkıyor.
Ne diyor?
Ya arkadaş millet
Sen de her ahtapot hemen mangal.
o kadar emeğim var ya.
<laughs> İstisnasız var ya.
O kadar emeğim var abi ya.
Oo, bu ne lan?
Kafa kocaman. Bunun kafadan ne et çıkar var ya.
Of of. Abi bir şey söyleyeyim mi? Evet, bu 2'nin üzerinde. Bak.
İyi parça, iyi parça.
3 bile gelir bu.
Vay be. Çok ağır basmıştır Cumhur bu ya.
Çok işte. Oha gidiyor.
Üf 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 üf. Şuna bak. <laughs> Kollara bak.
Gider.
Vallahi gider. Kim tutacak şimdi onu?
Lan.
<laughs> Abi.
Ana vallahi gidiyor.
Gider.
Aha gitti. Üstad yakala. <laughs>
<laughs> Dur. Verin bıçağı.
Dur dur. Bıçak şurada üstad da.
Dur.
Gel.
Dur bir şey yok yok şey yapma ya dur. Sen bırak. Ana gidiyor. Oha. Dur <laughs> tutamıyorum.
Lan.
<laughs> Dur dur.
Üstad şey yap, gidecek vallahi.
Ben alayım onu, alamayacaksan. Fatih.
Ya alamıyorum.
Üstad gidecek.
Elinle al, elinle olduğu gibi al.
Hayda.
Neyse o nereye gidecek zaten? Şu tutacaksın elinle ya.
Üstad o tarafa giderse gider. Ya bu şeye bırak, Ahmet Üstad'a bırak, yapamıyorsun.
Ama bıçakla yapma. Al onu dur. Ben onu keserim şeyinden tutar şimdi gel.
Bıçağı.
Dur abi ben onu bak ense kökünden şimdi temiz bir şekilde. Onu acı çektirmeyelim. Getirin siz.
Cumhur. Vallahi ben olmasam gidiyordu.
Şunu çekil sen, bırak sen, ben alacağım onu.
He?
Gidiyordu abi.
Bırak sen, ben alacağım onu. Çekil. Öte.
Bilmiyor.
Şuradan tut. Ha. Şöyle çekildim. Of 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 of. <laughs> Şu an fotoğraf da çekelim dur.
Bir fotoğraf falan bir şey çekin ya. Aha.
Ellerim ama şey dur.
Yok.
Ah! Belim de benim ya.
Şeyin nerede telefonu?
Benim belim sıkıntı sürekli.
Senin telefon nerede? Dur ben kendi telefonumla çekeyim.
Uf. 3 kilo.
Ya var 3 kilo var buna.
3. 3.
Kafadan 300 lira işte.
Aynen. Tamam.
300 liralık bir ahtapot.
Sen dedik ya sen günü tamamdır kurtardın. Olabilir. İstavrit olabilir. Küçük biz çünkü yüksekte kaptı bunu. Bu dip balığı değildir. Şerefsiz karagöz çıktı.
Vallahi
<laughs> Ama kurşundan önce kaptı ya. Ondan beni şaşırttı. Git diyorum. Allah. Lan ben de karagöz zannettim de. Aa. Ne?
Erkek mi? Değil mi? Kapalı mı?
Bir şey demeyeceğim. Gelmesini bekliyorum. Şudur budur.
Çözemedin mi?
Şudur budur diyerek çünkü olabilir çünkü. Çünkü kafa atmadılar çünkü.
Kafa atmadı.
Kafa atmadı şerefsizler.
Ya.
Gene senin <laughs> buzluğa girecek bunlar. Bu da iyi gibi Fatih, bunu atayım mı?
Bir yerde var.
Sen bilirsin yani sen. Dedim bir şey geliyor ama. Karagöz çekelim ya. Bu da küçük balık da. Ne tür küçük balık? Gene. A. O. U. Bu gene güzel. Abi bu izmaritler ya, Allah'ım yarabbim. Bu izmaritler olsa zaten neye gidiyor?
Tabii tabii.
Bu irilik de gelse ne istiyorsun abi? Hah. Öyle mi? İri izmaritlerden geldi yine.
İri izmarit de hafif böyle yan olunca.
Evet. Normal canım, erkek için o. Çok merak ediyorum abi. Ya yine iri istavrit ama bir sürprize de açık abi. Sağ sol yapıyor. Sağ sol yapıyor.
O güzel güzel.
Oha! <laughs> Bayağıdır böyle bir şey almıyordum. Nedir o?
Oha gopeze bak.
<laughs> Şuna bak.
Tezin irisi ama.
Manyak gopez ya.
Olmuyor.
Ha.
Aşağısı şu anda deli balık yazıyor. Bu Gopez kokusu gelmiş olabilir.
Oha. Dedim çok tuhaf bir şey zaten, tamam mı?
Allah'ım ya. Yine birisi gitti ya.
Şuna bak.
Çok iyi ya.
<laughs> Vay arkadaş. Eskiden var ya at çek gopez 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 Foça'da. Ya çok küçük. Ha, küçük. Bence de o atılır ya.
Dur dur.
Atacaksın değil mi? Ha.
Atacağım tabii.
Çok böyle değişik insanlar oluyor böyle. Tamam sen ne yaparsan yap mutlaka bir kıllığına.
Kıllığına.
Bir de neyi beğenmediğini de anlamıyorsun. Tamam videoyu mu beğenmiyor, konuyu mu beğenmiyor veya çekimi mi beğenmiyor, o da belli değil. Yuh.
Sen yorum yap yani madem.
Erkek ısparoz.
Nasıl bastama ya?
Alırım bunu.
Al. Ha aynen. De ki şunu beğenmiyorum. Adam neyi beğenmediğini de anlamıyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Abi yalnız bu ne ya? Çok...
Isparoz değil mi?
Abi bu ne?
Isparoz.
Bunu bence de vermezsin bunu.
Hayır şey mi dedim yani.
Bu ne ya abi? Ha?
Acaba dedim gelişinden hani dana gibi etli et şuna bak.
Ay bu büyüklük ısparoz ne ya? Evet. <laughs> Abi bak bir şey söyleyeyim, benim lidaki var ya kafa kafaya gelir.
Anekse koysun.
Aynen.
Ne o?
Bundan dolayı böyle şey yaparak geliyor.
Yaklaştır bakayım şunu bir görelim yani. Sayın takipçilerimiz olayı anlasın bir bak, evet. Çok bir de iki yerden geçmiş.
Ya.
Küçük. O ne? Ayda. Muhtemelen ben de izmarit diye düşünüyorum.
Sese bak usta.
Ana karagöz geldi. Atıyorum Fatih bunu.
At at ya.
Tamam. <laughs> Güzel. İri izmarit yani. Halbuki çok ağır bir balıktı abi. Ya aynı senin durum oldu abi. Aynı senin. Saçma sapan ama nasıl ağırdı ya? Nereden geliyor ya?
Alttan şey, aşağısı bundan kaynıyor zaten.
Allah Allah hiç bana gelmedi. Ama iriliği çok güzel onun. Yeter ki o boyda gelsin.
Karagöze tabak.
Bu herhalde şu an aynı ama.
Seninki de
Bu aynı.
ya böyle gelse can kurban ya.
Abi ne diyorsun ya? Baksana bak. Dokun bir bak. Var ya bir de sert eti falan böyle.
Ha, etli of. Şundan 4-5 tanesi doyur ya.
Kesinlikle. Çok istemiyorsun değil mi?
Biri dana ısparoz, bir tanesi erkek mercan.
Yalnız çok ağır gelmedi mi onlar? Değil mi?
Ağır geldi. Ben işte acaba şey mi dedim?
Çok ağır gelmiştir. İkisi de var ya. <laughs> Kendi cinslerinin en büyüklerinden. Şey.
Ha, ilk defa erken mercan aldım.
Güzel mercan. Ama iri.
Fena değil.
Oldukça güzel yani. Bak bu boy erkek mercan. Demin tuttuğumuz boy izmarit falan gelse var ya, onlar bile güzel balıklar yani hani.
Tabii canım.
Onların bile gider var. Aha biri izmarit derken gitti. İriydi. Tüh. Gene o iri izmaritlerdendi ya. Yani ben bile aldım bak, görüyor musun? Erkek mercan ya. Güzel. Erkek mercan bilmeyenler için söylemiş olalım.
Salkım söğüt.
Güzel balıktır yani, fena değildir.
Altta güzel balıklar var abi.
Şey yapar.
Yok yok. Oo.
Çiftler çiftler.
Oo. İçeri al, içeri, o düşer şey hemen.
İstavrit.
Direkt şeye düşer o.
Biri istavrit de.
Güzel istavrit, güzel.
Çektin mi? Seninki ne?
Çekim çek, seninki çek.
He.
Benimki zaten gelişi iyi değildi.
Bu mu?
Hı.
Yok. Güzel. Alttaki ne?
İstavrit.
Alttaki de erkek.
Erkek mercan. Güzel güzel. Güzel geldi bak onlar. Güzel. Bayağı yalnız bugün <coughs> epey bir çeşit oldu ha. Her çeşit oldu neredeyse.
Aa, bugünün şeyi abi Cumhur'un mercanı da güzel.
Doğru diyorsun. Bir mırmır yok şu. Yani çekmediğimiz balık kalmadı ya. Hah, tahmin ettiğim gibi. Ama ben bunları alıyorum tabii. <laughs> Bunlar benim buzla.
Tabii tabii canım alınır. Ya temizlemesi kolay, lezzetli.
Kolay. Kolay.
Oo, bu hadi be kafa atma.
Ama bundandır bak, bundandır, bundandır.
Bu
İri gelsin, sıkıntı yok bak.
biri de yolda gitti.
Hiç problem değil. Oha, orada gelmiş. Nerede?
Abi muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz tabii. Sen de öyle deyince.
Aha dur.
Ya ben hep
Bunlarla kova dolar abi.
yerlerde çalıştım ben, tamam mı?
He.
Mücadele ediyor yani bu.
Acayip iri eder.
Ne o? Kaba şey, eşek ısparozu mu diyelim abi.
Isparoz.
Ama ya şuna baksana abi.
Ya da eşek ısparoz işte ya.
Ha, bak, herhalde kafada basıyor bu ya.
Lan lidaki çekiyorsun sen bence.
İki tane geliyor.
İki, ha iki ise değil.
Ondan kaynaklı. Ha, biri de yan.
Biri de yan olmuş, evet. Heyecanlandırdı bizi ama.
Ama yani bundan kaynaklı işte.
Tabii güzel. Evet. Şu balık basışı ne biçim ya?
Belki ikincisi vardı. Düştü.
Ama bu iri ya, biraz ondan da oldu sanki. Çok ağır basıyor abi.
Şimdi
Oho, onlar deli basmıştır zaten. <laughs> Aha.
Kadın şeyine bakar o.
Bu <clears throat> daha önce bazen gittiğimiz teknelerde erkek mercan yeri oluyor. Tam akşama kadar mesela balık tutulmuyor, tutulmuyor.
ya, vurmayınca ha, millet yok diye.
Son bir saat bir yanaştırıyorlar tamam şeye.
Onlar da yeri biliyor.
At çek aynen.
Ha, aynen öyle.
Erkek mercan. Herkes iyi kötü balığını alıyor. Tatmin de oluyor iyi kötü.
Herkes
Ne ya? <laughs> Ne deli basıyor ya. <laughs> Şu bazen mercan bile bu kadar güçlü gelmiyor ya. İnşallah seni çektiğin gibi büyük gelir bari. Bu kadar madem aksiyon yaptı.
iyice isparoz
Bir de ısparoz arkadaş.
yapar yani.
Artık almıyorsun değil mi sen bu ısparozları? Çok da iri arkadaş.
Bir daha bakacağım, dur.
Yani bunu büyüklüğüne bakarsan alınır bu.
Ya
Sert düz attım giriyor abi.
gidelim.
<laughs> Sen nereden buldun bunları ya?
Erkek mercan.
Erkek mercanları doldurduk ya, neyse.
Harbiden.
Evet. Ben
Ama iri olduğu için alınır abi bunlar.
geç.
Olsun ama yani en azından küçük değiller ya, o tatmin edici yani.
Tabii canım.
Ah! Ya bu artık olmamalı ya. Bu aşağıya bastı ya.
Kafa basıyor mu?
Ama kafa basmıyor.
Ama gelişi önemli.
Ama ya var ya, aşağıya çekişini görecektim Fatih ya.
Gelişi
Kamera açık bak.
İnanırım.
Kamerada göreceğiz, tamam mı? Ama şuna bak ya.
İnanırım.
Hii, bunu vermem abi.
Ama iri yani.
<laughs> Bunu numunelik alacağım. Şuna bak ya.
Gelişi bile
Vallahi alıyorum bunu numunelik. Ama Cumhur aşağıya bir çekti.
İşte yanıltıyor insan alırken.
Kamerada bak. Abi yanıltıyor ne? Bildin lidak şey gibi çekti ya.
Evet.
Zaten baksana bunun lidak ne fark var abi?
baksana.
Öyle.
Lidaki gibi, evet.
<laughs>
Evet.
Benim lidakiyle bu şimdi kafa kafaya. Dedim herhalde lidaki aldım dedim ya. Var ya öyle güzel aşağı doğru nasıl böyle yarım metre çekti ya, öyle böyle değil. Böyle gitti şey. Nedir o? Kamış.
Abi mücadele, bu da mücadeleci yani. Bir de iri olunca.
Abi bir de lidaki aynı boy abi. Aha.
Aha geliyor.
Hadi ya.
Aha.
Güzel mi?
Abi.
Heh.
Bu da değilse bak. Artık var ya hakikaten atacağım ama bu da ısparozsa.
Yok mu? Az daha bekle.
Ama yani ısparoz olma ihtimali var çünkü artık manyak bunlar çünkü. Ya olabilir yani çünkü. Vay iki taneymiş ondan ya. İki taneymiş ya.
Ben de birden heyecanlandım.
Şuna baksana ya. İki tane abi çok nasır basıyor abi ya.
Almam. Almıyorum.
Aha güzel bir
Tutacak bir çocuk.
şeyler geçsin. Yine Urla'da harika bir gün sonu. Balık avını sonlandırdık. Bugün biraz erken dönüyoruz. Epey balık tuttuk hepimiz. Gayet güzel bir gün oldu. Ama deniz muhteşemdi gerçekten. Hava da muhteşemdi. Hatta son bir saattir epey yandım yani. Yüzüm falan ciddi anlamda yandı. Şu güneşin yansıması yüzünden. Bakın.